Hello sayın seyircilerim ve izleyicilerim. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Anneannemin evini tanıtacağız. Haydi o zaman başlayalım. Zaten o yüzden böyle kapıdan ne yaptık? Girdik. Özür dilerim başka sesler geliyorsa. Banyo. Banyo fazla göstermek istemiyorum. El yıkama yeri. Ardından küvet. Tamam, fazla göstermiyorum. Bu kadar zaten. Ardından da bir kirli sepeti var. Ve böyle de bir mutfak var. Bu mutfağa hemen geçmek istiyorum. Çünkü daha çok şuraları, dışarılarını göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada kafe var. Lokumpaşa Kulübesi'nde. O yüzden onu göremezsiniz. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Anneannem uyuyor. Göstermiyorum.
Yatın oraya kızım. Yatın, çok güneşli bunu. Kafam fena oluyor.
Arkadaşlar burada özür dilerim. Yerler imkansız derece sinek ölüsü var. Burası de böyle bir teras.
Elinde ne var kızım?
Dere. Arkadaşlar anneannem uyuyor da fazla ayrıntı gösteremedim, özür dilerim. Verden şu koltuğu arkadaşlar, koltuk bu arada. Böyle bir televizyon var. Kocaman bir televizyon. Köy olduğuna fazla bakmayın. Bu arada az önceki televizyonda çok minik, görebiliyor musunuz aralarda? Evet. Minik bir televizyon. Köy televizyonu eski. Böyle fotoğraflar falan var. Ardından bir koltuk. Çiçekler bilmem neler. Ceyda teyzem üniversite mezunu. Üniversite mezunu olduğu zaman böyle arkadaşlar saat gösteriyor. Şu an saat 2:30-3 gibi. Evet arkadaşlar şu an ben köyde kalıyorum bu arada. Onu da söylemek istedim.
Merhaba.
Bilemedim. Çok sıcak arkadaşlar. Acayip derecede sıcak. Ve yanımızda Allah'tan bu var. Ceyda teyzem burada nişanı olacak. Hazırlıklar yapıyoruz. Ses geliyor biliyorum arkadaşlar. Böyle bizim için bir el yıkama musluğu var burada. Buradan terasta görünüyor.
Küçücük.
Evet. Küçücük bir el yıkama musluğu ve ardından dıt, tamam bitti. Evet. Çiçekler. Anneannemin bir sürü çiçekleri var arkadaşlar. Tam hepsini gösteremedim o an terastayken. Ve arkadaşlar bizim balıkları da aldım. Bakar mısınız? Bizim balıkları da aldım. Evet, masa kocaman.
Arkadaşlar gelin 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 gelin. Benim tabletim burada.
Evet, Lina'nın tableti şarjda gördüğünüz gibi. Hadi o zaman Ceyda teyze odasına.
Çekme Tuğsem. Çekme kızım.
Arkadaşlar dediğim gibi annemin işi vardı. O yüzden annemin çekmeme izin vermedi ama ben çekiyorum. Gizli çekim yaptım arkadaşlar. Anladı annem ama elimde kamera olduğu için. O yüzden o odayı hızlıca geçtim. Bir de yatak odası var arkadaşlar. Yatak odasında zaten çok bir şey yok. Sadece bir yatak var, o kadar. Biz bir de bir sürü dolap var. Orayı göstermeyeceğim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar aşağı böyle bir anahtar var. Üst katı var. Odası çok çok korkunç. Şimdi iniyorum arkadaşlar. Video uzatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada merdivenlerden iniyorum. Birazcık müstakil ev arkadaşlar. Dediğim gibi. Şöyle. Burada böyle Ceyda'nın okul ayakkabıları, ayakkabılarımız. Bakın arkadaşlar. Iy, ben çok korkuyorum ondan. Evet arkadaşlar. Şimdi bu zor açılan kapı. Ünlü bir kapıya geldik. Allah, zaten açıkmış kapı. Arkadaşlar. Bahçe. Evet, gidiyoruz bakalım. Lokum Paşa'yı göstermeden duramayacağım. Kafi! Lokum Paşa! Paşa'nın paşası! Ne yapıyorsun? Bak bak nasıl çıkacak arkadaşlar, bekleyin. Aferin oğluma. Aferin oğluma benim. Lokum Paşa gel. Aferin. Aa, ona yiyemez, onu yiyemez. O kablo. Kablo yenilmez. Bekleyin. Lokum Paşa traktör. Bak burada bak, şu oyuna bakar mısınız? Lokum Paşa. Lokum Paşa gel. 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 Gel, aferin sana. Lokum Paşa pati ver. Pati ver. Bak. Bekle bekle. Lokum gösteremiyorum. Lokum Paşa pati ver. Pati ver. Lokum Paşa pati ver. Pati ver. Bak. Bak. Pati ver. Aferin. Tamam oğlum, tamam, yeter. Evet arkadaşlar böyle. Şöyle gördüğünüz kadarıyla. Evet, pamuk var. Bekleyin, pamuğu da göstereyim. Arkadaşlar burada annem çekmek istemedim. Çünkü canı istemedi galiba.
Şöyle. Çok sıcak hava. Lokum. Lokum Paşa şu an oyunu daldığını hiç peşi falan bakmıyor. Pamuk! Aa! Merhaba hayatım, ne haber? İyiyim, ne haber, sen ne haber? Ay arkadaşlar, köpüş yok. Köpüş yok. Cesur ve Zeytin karşı mahallelerde. Burada onlar yok zaten. Emlak'ın oraya gidiyoruz arkadaşlar. Zelenge gelmiş. Arkadaşlar böyle. <laughs> Merhaba dede. Arkadaşlar böyle. Dedemin arabası ve dedem. <laughs> Böyle arkadaşlar. Evet, bu dedemin emlağı. Gördüğünüz gibi iş yeri. Zaten eve çok yakın iş yeri.
Tabelayı da göster.
Neye?
Tabelayı Yavuz Emlak.
Yavuz Emlak arkadaşlar. Vakıflara uğrarsanız Yavuz Emlak'a gelin bence. Böyle. Öyle arkadaşlar, şimdi ön bahçeye gidelim. Bakalım Lina geliyor mu? Birazcık onu gözetleyelim. Kesin Lina bizi gizli gizli takip ediyor. Ben Lina'ya haber vermeden gittim. Allah! Kaç. Yukarı mahallelere gidelim mi diyeceğim. Ya köpüş nerede? Köpüş kesin dereye kaçmıştır arkadaşlar. Az önce hani gösterdim ya, oraya kaçmıştır. Aa, dereyi göstermedim. Bekle, dereyi göstereyim ben. Arkadaşlar gösterdim bilmiyorum. En son baktığımda video duraklamıştı. Önemli değil zaten arkadaşlar. Bir çeşme vardı, bir dere. Dedem o su sesini falan dinliyor. Onu birazcık öyle. Pamuk. Merhaba yine. Civcivler bakar mısınız? Lokum Paşa. Oğlum sen ne anneciğim utandın be. Ne anneciğim utandın sen? Beni mi bekliyordun? Hello de. Oh, arkamdan. Hello. Evet. Lina gelmeye başladı. İşte ben video kapatıyorum, böyle dedemin traktörleri var. Kanalıma beğenmeyi unutmayın. Hepinize öpüyorum. Bay bay. Ne ya?